Yapay zeka, müşteri ihtiyaçlarını anlamada ve bu ihtiyaçlara proaktif çözümler sunmada devrim yaratıyor. Gelecekte bu teknoloji, müşterilerin henüz farkında olmadığı ihtiyaçları öngörerek alışveriş deneyimlerini tamamen değiştirecek. Fiziksel ve dijital alışveriş arasındaki sınır giderek kayboluyor. Bu dönüşüm arttırılmış gerçeklik ve sanal gerçeklikli teknolojilerin yaygınlaşmasıyla daha da güçlenecek. Tüketiciler fiziksel bir mağazaya gitmeden dahi ürünlerini deneyimleyebilecek, hatta kendi yaşam alanlarına uyumunu değerlendirebilecek. Operasyonel tarafta ise blockchain teknolojisinin tedarik zincirinde şeffaflığı arttırması, sürdürülebilirlik hedefleri için güçlü bir araç haline gelecek. Teslimatta otonom araçlar ve dronlar hız ve maliyet avantajı sunarak sektöre yeni bir boyut kazandıracak. Teknolojiyi stratejik bir ortak olarak gören markalar geleceği inşa edecek. Boyner'in dijital dönüşüm yolculuğunda yapay zeka, müşterilere sunulan deneyimi zenginleştirmekten operasyonel süreçleri optimize etmeye kadar çok geniş bir alanda stratejik bir rol üstleniyor. Bu süreçte yapay zekayı yalnızca bir araç değil, aynı zamanda iş yapış biçimimizi dönüştüren bir değer olarak konumluyor ve planlamadan lojistiğe, pazarlamadan insan kaynaklarına bütün fonksiyonlarda yapay zeka destekli çalışmalara yer veriyoruz. Örneğin akıllı ürün sıralama projemiz, müşterilerin tercihlerini ve ihtiyaçlarını anlayarak onlara en uygun ürünleri önceliklendiriyor. Akıllı yorum özetleri ise alışveriş kararlarını kolaylaştırmak için ürünlere dair en önemli geri bildirimleri özetliyor. Ürün içerik oluşturucu projesiyle ise geniş ürün yelpazemizdeki içerikleri daha hızlı ve etkin bir şekilde hazırlayarak müşterilerimize daha net ve bilgilendirici bir deneyim sunuyoruz. Operasyonel süreçlerde ise Boyner A I platformunu öne çıkıyor. Çalışanlarımızın hızını ve verimliliğini arttıran bu platform, kod yazmadan görsel üretime, içerik hazırlamadan P D F özetlemeye kadar pek çok yenilikçi yetenek sunuyor. Moda tasarımı alanında da yapay zeka kullanımına öncülük ediyoruz. Türkiye'de bir ilk olarak Fabrika markamız için yapay zeka destekli kapsül koleksiyon tasarladık. E dört sıfır Design Studio X Fabrika, sosyal medyadaki trendleri, popüler renkleri ve desenleri analiz eden bir yapay zeka bu verileri işlevsel ve modern tasarımlara dönüştürdü.
Boyner'de staj yapmak benim için teorik bilgileri pratiğe dönüştürmenin ötesinde gelişimime büyük katkı sağlayan bir deneyim olurdu. Bu süreçte sektöre yön veren projelerde aktif rol alarak Boyner'in yenilikçi vizyonunu daha yakından tanır ve bu dinamik ortamın bir parçası olmanın heyecanını yaşardım. Ayrıca müşteri odaklı yaklaşımlar ve yenilikçi perakende çözümleri üzerine değerli deneyimler kazanır, kariyerim için sağlam bir temel oluştururdum. Çeşitli disiplinlerden profesyonelle bir araya gelerek ekip çalışmalarına dahil olur, analitik düşünme ve yaratıcı problem çözme yeteneklerimi geliştirme fırsatı bulurdum. Ayrıca müşteri odaklı yaklaşımlar ve yenilikçi perakende çözümleri üzerine değerli deneyimler kazanır, kariyerim için sağlam bir temel oluştururdum. Dijitalleşme baş döndürücü bir hızla hayatları dönüştürüyor. Bugün kullanılan meslekler, araçlar ve iş yapış biçimleri belki de on yıl içinde çok farklı şekilde evrilecek. Bu dönüşüm korkutucu bir belirsizlik değil, aksine gençler için büyük fırsatlarla dolu bir alan sunuyor. Bu süreçte gençlere tavsiyem teknolojiyi sadece tüketici olarak değil, üretici olarak ele almaları. Kodlama, yapay zeka ve veri analitiği gibi alanlarda kendilerini geliştirmeleri büyük avantaj sağlayacak. Teknolojiyi bir araç olarak görüp insanlığa değer katacak yetkinlikler geliştirme vizyonunu taşıyanlar bu geleceğin liderleri olacak. Bu liderler dünyayı dönüştüren çözümlerle yeni fırsatlar yaratacak.